Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün olsun. Şimdi altın ve gümüş dün güzel bir alım fırsatı verdi. Bir süredir bahsettiğim şu destek bölgemiz vardı 1911-1907. 1910'a kadar düşüşler gerçekleşip bu bölgeyi destek olarak tekrar çalıştırdık ve buradan tekrar bir yükseliş takip ediyoruz. Burada önemli ilk direnç bölgemiz 1941-1936'dan geçiyor. Fakat artık yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için 1965'in kırılıp tekrar şu yatay banda geri dönmemiz gerekir. Ancak şu an beklentilerim dahilinde şu dip çalışması devam ediyor. Gayet sağlıklı bir hareket bu. Hatta geçmiş analizlerimi takip edenler hatırlayacaktır. Burada bir çanak formasyonu vardı. Bunun fincan kulp formasyonuna dönüş süreci şu an ve gayet de sağlıklı bir hareket, olması gereken bir hareket bu. O yüzden şu yatay bandı takip etmeye devam edeceğiz. Burada yukarıda 1965 kırıldıktan sonraki ilk hedefimiz aslında 2075-2066. Burada karar aşaması olacak. 2075'in kırılması yukarıda şu son yaptığımız çanak hareketi, yani fincanın kulp kısmı tamamlanmış olacak ve bunun yüksekliği kadar ilk hedefimiz 2266, yani 2600, 2260'lara kadar bir yükseliş bekleriz. Tabii bunun için şu an erken, ancak yukarıda 1965'in kırılımı bu süreci tetikleyecektir. Dolayısıyla şu destek bölgesi alım yerimiz olarak aslında görmeye devam edebiliriz. Olası buradan geri çekilmelerde bu bölgeden alım yapıp artık o sizin risk algınıza göre de stop seviyelerini belirleyip, ki bu da 1911-1907 aralığından yapılan alımlar 1907 altına yakın bir stop konarak da takip edilebilir. Bir daha şu fitil bölgesinin fiyatlanmayacağını düşünüyorsanız eğer, ancak bu fitil bölgesinin fiyatlanmasını bekleyenler bu bölgeden alım yapıp 1895'in altına stop koyabilirler. Burada benim nihai stop hedefim, yani şu 1868 kırıldıktan sonra işte o zaman benim bu bahsettiğim büyük fincan kulp formasyonu iptal olmuş olabilir derim. Ancak 1868 altında kalıcı olmadığı sürece yukarıda da 2260 hedefim güncelliğini koruyor olacak. Şimdi buradan bir ons gümüşe geçelim. Ons gümüşte de benzer bir hareket var. Burada bir çanak formasyonu oluşacak mı? Onu takip ediyor olacağız. Ve şu an gene buradaki bu dip hareketini takip ediyoruz. Yatayda bir dip oluşumu var.
Burada da gene şu destek bölgemiz 24.57, 24.45. Bunu hatta 24.58 de diyebiliriz. Dün de zaten tam 24.58'den bir dönüş aldık. Dolayısıyla şu yükselişi takip edeceğiz. İlk direncimiz yukarıda 25.20. Fakat esas bizim için artık yükseliş başladı mı sorusunu soracağımız yer 25.43. 25.43'ün kırılımı bu sefer gümüşte şu yatay hareketi tetikleyecektir. Ve bunun da nihai hedefi yukarıda çanağın tamamlandığını söyleyebilmemiz için 26.95, 27 dolar diyelim. 27 doların kırıldığını görmemiz lazım. Burada da hedefimiz 29.68. Hatırlarsanız burada bir 30 dolar gene hedefimiz vardı. O hedefimize doğru ulaştığımızı göreceğiz diye tahmin ediyorum. Şu çanak formasyonu tamamlanıp kırılım görüldükten sonra. Burada da gene aşağıda takip edeceğimiz destek bölgelerimiz 24.45 ilk destek bölgemiz. Bunun altında kapanışlarda stop olunabilir. Şu alanda, dar alanda ufak zararlarla bu süreç götürülebilir. Daha orta uzun vade düşünenler için aşağıdaki 23.54 takip edilebilir ki bu benim için son artık stop seviyesidir. Bunun altında kalışlar bu bahsettiğim yükseliş sürecinin riske girdiğini bana gösterecek. Dolayısıyla aşağıda gümüşte de 23.54'ün altında kalıcılık görmediğimiz sürece yön yukarı ve 30 dolara doğru hareketleri takip ediyor olacağımızı düşünüyorum. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek, altın gümüş rasyosu da aslında bu yatay hareketi teyit eden bir süreç yaşıyor. Burada ilk destek bölgemiz 76.28'i takip edeceğiz. Bunun da altında 75.85 kırılacak olursa gümüşün daha da güçlenerek yükselmeye başladığını ve dolayısıyla değerli metallerdeki yükselişin artık gümüş tarafından da desteklendiğini söylediğimiz bir süreç olacak. Dolayısıyla altın gümüş rasyosunda şu 75-85 yakından takip edilmeli diye düşünüyorum. Buradan gramlara geçersek, gramlarda aslında dolar Türk lirasındaki şu aşırı yataylık, yani artık nabzı durmuş durumda dolar Türk lirasının. Ne kamu bankalarından bir müdahale geliyor, düşüşler yaşanıyor, ne de yükselişine izin veriliyor. Dolayısıyla şu yataydaki sıkışık hareket Gramlara da aynı şekilde yansımakta şu an. Yukarıda takip ettiğimiz direnç bölgemiz 925-921, destek bölgemiz ise 914-911 aralığından geçiyor. Şu yatay hareketin kırılımı yönü tayin edecektir. Açıkçası gramlarda erken seçim kararı alınmadığı sürece yönün yukarı olduğunu düşüneceğim. Hatta böyle bir erken seçim kararı gelirse ilk başta bir mutlaka yükseliş şeklinde bir atak gelecektir yukarıya doğru. Onun sonrasında işte dikkatli olmak lazım. Anketlere bakacağız. Muhalefetin önde olduğu bu anketlerde görüldükçe de satışlar gelecektir. Hem dolar Türk lirasında hem gramlarda. Dolayısıyla yani şu an gramın yükselişini, gramların yükselişini durduracak tek şey erken seçim kararı ve muhalefetin önde çıktığı anketler olacak. Onun dışında ben kolay kolay dolar Türk lirasındaki yükselişin durdurulabileceğini, dolayısıyla da gramların yükselmeye de devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu sebepten dolayı siyaseti takip etmek zorunda olduğumuzdan dolayı ve gramların da dolar Türk lirasından çok fazla etkilenmesinden ötürü çok net bir stop seviyesi veremiyorum. Daha çok siyaseti takip edip karar almak daha doğru olacaktır. Ancak zaten orta uzun vadeli düşünenler için çok fazla bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü dolar Türk lirasında düşüşler yaşansa da onslardan gelen yükseliş sayesinde gramlar gene diri durmaya devam edecektir. Gram altın içinde alım için uygun gördüğüm seviyeler 900 ve 893 aralığı. Daha orta uzun vadeli düşünenler içinse aşağıda 887-877 aralığı takip edilebilir alım için. Bu bölgelerin kırılımları aynı zamanda stop olarak da kullanılabilir. Tabii bu sizin vadenize ve risk algınıza göre değişen bir olgu. Ancak aşağıda 877'nin kırılımı tekrar 830'lara doğru satışları derinleştirebilir. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi buradan gram gümüşe geçelim. Gram gümüşte de şu yatay hareketi takip ediyoruz. Düşüşler için aşağıda 11.47'nin kırılması, yükselişler için de yukarıda 12.66'nın kırılması gerekiyor. Gram gümüş için de aslında gene dolar Türk lirasını yakından takip edeceğiz. Aynı zamanda ons gümüşte yükselişlerin çok zayıf kaldığını söyleyebiliriz. Altınla kıyaslandığında altın tarihi zirvesine ulaşırken gümüşün tarihi zirvesi 49-50 dolar aralığında. Fakat daha 30 dolara dahi ulaşamadık. Şu son yatay hareketinin direnç bölgesi 30 dolar. Oraya kadar gelemedik. Dolayısıyla gümüşün önü daha çok açık.
Eğer altının yükselişine katılacaksa gümüşün zaten ilk hedefi 49-50 dolar aralığı olacaktır. Dolayısıyla gümüş yatırımlarının çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Ancak gümüşü de dijital yatırım yapmak daha doğrudur. Yani bankadan gram gümüş almak daha doğrudur. Çünkü fiziksel gümüşü hem saklaması zor hem de satmaya kalktığınızda kolay kolay satamıyorsunuz. Bir gram altın kadar kolay satılmıyor. O yüzden banka hesaplarınızdan bu tür gram gümüş yatırımları da ileriki süreçte uzun vadede getirisi daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Evet, grafiklerden söyleyeceğim bugünlük bu kadar. Onslar için Fed'i takip edeceğiz. Fed faiz artışları etkili olacaktır. Beklenenin aksine yüksek faiz artışları borsalarda satışları getirecek. Borsalarda oluşan bu satışlarda altın ve gümüşte alıma sebep olacaktır. Biliyorsunuz uzun zamandır söylüyordum bunu, yüksek enflasyondan ötürü borsalarda yaşanacak çıkışlar ons altında ve ons gümüşte alımlara sebep olur. Gramlar içinse bu FED kararlarının yanı sıra bizim Merkez Bankası'nın faiz kararları ve önümüzdeki olası bir erken seçim etkili olacak. Dolayısıyla gene gramlarda siyaseti yakından takip etmemiz gerekecek. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.